Dolayısıyla
Peki H D P diyorsunuz. H D P'de direkt Amerika diyorsunuz. En Amerikancı parti diyorsunuz.
evet, evet, evet.
Hatta tartışıyorsunuz. Ya Amerika'da öyle bir akıl var mı ki şu an Türkiye'deki adayım adayı işte belirleyecek dertlerine düşmüşler.
Şu anda yok. Hayır.
Biden'a bakarak not verme ama.
Heh.
Bakın ben ne dedim?
Ona bir bakalım, onun üzerinden konuşalım izin verirseniz Sayın Bakan. Joe Biden biliyorsunuz A B D Devlet Başkanı Joe Biden'ın oğlu ile ilgili bir takım ifşalar yapıldı. Pedofili görüntüleri var, uyuşturucu kullanımı. Hadi öbürlerini bir tarafa bırakıyoruz. Nevşin Mengü diyor ki ya şahsi suç değildir, hani uyuşturucu uyuşturucu şu olabilir ama bu pedofili dünyanın her yerinde suç. Bunun tartışılacak hiçbir şey yok. Yalnızca Hunter Biden'la ilgili değil, Joe Biden'la ilgili de görüntüler şu an A B D'de ifşa ediliyor. Sosyal medya tamamen bunu, bunu konuşuyor. Hatta New York Times bile eleştirmeye başladı Joe Biden'ı. E, oradaki o merkez medya, küreselci merkez medya çok görmeye çalışmasa da. Bu konunun üzerinde biraz duralım istiyorum. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Ankara'ya sorayım. Zakir Avşar, gelişmeleri takip edebildiniz mi Zakir Hocam?
Evet, takip ettim. Birkaç gündür de bu konular üzerine konuşuyoruz ee, Melih Bey.
Hı hı. Orada da bir dizayn söz konusu.
Çok ilginç şeyler var. Bir, dünyada yani bunlar önemli konular ama bu e, ilginç olan şeyi de söyleyeyim. Veri güvenliği dediğimiz mesele çok büyük bir tehdit altında, bakınız. E, bu daha evvelki seçimde de, seçim döneminde de ortaya çıkmıştı biliyorsunuz. Bilgisayarını bir tamirciye vermişti. E, tamircide kaldığı için o zaman e, bu skandalın ilk aşaması o zaman ortaya çıkmıştı. Ama şimdi yeni çıkan skandal e, doğrudan e, Hunter Biden'ın e, iCloud'unun e, hacklenmesi neticesinde ortaya çıkmış olan bir şey. Düşünün ki V I P koruma altında olan Amerikan başkanının oğlu, e, buna ait e, veriler kimler tarafından nasıl e, kırılabiliyor? Bu veri güvenliğine kim nasıl ulaşıyor? Bunun arkasındaki e, esas amaç nedir? Yani Hunter Biden dediğiniz adamla ilgili çok fazla bir şey yapma amaçları ya da bir pedofili suçlusunu bulmak gibi bir dertleri olacak kanaatini falan taşımıyorum ben burada. Yani Amerika'da bunun gibi yüzlerce adam var yani sonuç itibariyle. E, katalog suçtur, dünyanın her tarafında suçtur dediğiniz doğrudur. E, bu tür suçlar kuşkusuz ki takip edilmesi gerekir filan ama şimdi bu kadar korunaklı bir verinin ele geçirilmesi meselesi Amerika'da e, çok ciddi anlamda bir başka çatışmayı ifade etmektedir. Bu verinin ele geçirilmesi öyle basit sıradan hackerlar tarafından e, yapılan bir olay olarak filan değerlendirilemez. Öyle evet. Değerlendirdiğimiz zaman çok ciddi bir yanılgıya gireriz. Ha, Amerikan kamuoyunda sizin de dediğiniz gibi çok fazla ilgi görmüyor. Yani işte Cumhuriyetçiler biraz kaşıyorlar biliyorsunuz. Fakat onun dışında demokratlardan tıs yok. Ee, ki demokratlar etik değerleri savunarak gelmişlerdi E, Trump'a karşı biliyorsunuz kampanyalarını onun üzerine. Fakat e, ne yazık ki burada e, böyle bir şey şu anda söz konusu bile değil. Bir nüfus ticaretinden bahsediliyor. İşte babasının nüfuzunu kullandığından Hunter Biden'ı yine e, esas Amerikan kamuoyunu ilgilendirmesi gereken hususlardan birisi de bu.
Yalnız hocam Joe Biden'la ilgili hocam sadece Joe, Hunter Biden'la ilgili tartışma sürüyor ama bugün yani birkaç saatlik bir şeyden bahsediyorum. Joe Biden'la ilgili o videolar da konuşuluyor. Joe Biden'ın, ben yayına gelmeden izledim bunu söyleyeyim. E, bayağı küçük çocuklarla falan görüntüleri var. Tabii ki burada veremiyoruz. Yani sadece oğluyla sınırlı bir şey değil, bayağı bir yaygınlaşmış. Direkt A B D başkanını da hedef alıyor.
Değil.
Hatta e, bir gidelim soralım.
Benim gördüğüm kadarıyla bu
Buyurun.
benim gördüğüm kadarıyla bu kademeli olarak büyüyecek.
Hı hı.
Yani bu mesele dünyanın gündemine girecek ama bu meseleyi ortaya çıkaran kim? Hı hı. Bunun da arkasına bakmak lazım. Dünya sisteminde bu nasıl bir değişiklik yapacak? Biraz ona da bakmak lazım. Ben çok komplo teorici bir adam değilim. Ama sonuç itibariyle böyle bir veriye ulaşmanın o kadar kolay olduğunu düşünmediğim için bu hatırlatmayı yapmak istiyorum her şeyden
Evet.
Putin çıkarmış.
evvel.
Haklısın.
Yani bu taşları oynatacak bir gelişmedir normal şartlar altında. Dünyanın neresinde olursa olsun, hangi ülkesinde olursa olsun, eğer bir siz devlet başkanının yakınlarının kişisel verilerine bu kadar rahatlıkla hackleyip ulaşabiliyor ve bunu kamuoyuyla paylaşabiliyorsanız, ifşa edebiliyorsanız burada bir başka hedef var demektir. Bu hedef de tek başına artık yani seksen yaşına gelmiş e, motor bozuklukları olan, hatta mental bozuklukları olan bir Biden'la uğraşmak değil de Biden sonrası e, dizaynı hızlandırmak gibi bir amaç da taşıyor olabilir.
Evet, evet hocam. Mustafa Tanyeli'ne bir bakalım. Amerika'daki gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Türk Her Yerde platformunun başkanı. Hazır mı Mustafa da? Evet, arkamda görüyorum. Mustafa selamlar, merhabalar.
Evet. Merhaba, merhaba Melih Altınok. İyi, iyi akşamlar diliyorum herkese.
Çok güzel bir çok güzel bir havadan herhalde sesleniyorsun değil mi?
İyi akşamlar.
Arkamdaki görüntü açık hava, güzel.
Evet, gayet güzel bir yaz havası. Çok sıcak da değil.
New York'tasın. Sen Antalyalısın gerçi, sıcağa da alışıksındır. Mustafa, nasıl konuşuluyor? Gündem nasıl Amerika'da bu Joe Biden'ın oğlunun pedofili görüntüleri, videolar?
Amerika'da bu konu daha çok ağırlıkla sosyal medyada konuşuluyor. Hı hı. Bu ana akım medyada, yani C N N, M S N B C, N B C, A B C gibi kanallarda, ki bunlar zaten e, hani zaten peşinen demokratları destekleyen, hangi koşulda olursa olsun demokratların yanlışlarıyla birlikte destekleyen televizyon kanalları ve basın organları, işte New York Times, Washington Post gibi. Ee, bunun dışında ana akım medyanın bir kısmını oluşturan daha muhafazakar kanallar, işte Fox News gibi, Newsmax gibi, O N N gibi kanallar veya New York Post, hatta Washington, e, Wall Street Journal, o da biraz e, cumhuriyetçilere yakın bir e, gazetedir. Şimdi bunlarda tabii bir takım konular gündeme geliyor ama sosyal medyada olduğu kadar heyecanlı, coşkulu değil açıkçası. Çünkü e, sonuçta bir takım iddialar var ve ortada gerçekten hani e, kamuya böyle kolayca e, aksettirilebilecek e, görüntüler değil bunlar.
Yani gerçekten e, hem başkan için hem özellikle oğlu için, ki oğlunun zaten aslında bundan çok daha önce Amerikan seçimlerinden, yani iki bin yirmi Kasım'ından yaklaşık iki ay önce ortaya çıkan e, görüntüleri vardı. Fakat ısrarla Amerika'da şöyle bir durum var. Yani gerek şu anda Amerika'daki Kongrenin demokratlar tarafından kontrolü, yani Temsilciler Meclisi'nde on iki üye demokratların fazla olması, Senato'da da elli elli olmasına rağmen başkan yardımcısının e, o denkliği bozacak e, gücü dolayısıyla da Senato'yu da kontrol etmeleri dolayısıyla bunlar bir bir kere hani e, ya, yasama organlarının harekete geçmesini, soruşturma açmasının önüne geçiyor. Çünkü sonuçta suçlanan demokratların başkanı ve onun oğlu. Diğer taraftan da e, Adalet Bakanlığı da yine sonuçta bir siyasi bir kurum Amerika'da sonuçta ve o onlar da harekete geçmiyorlar. Burada sadece belki biraz hani Amerikan Supreme Court'u, yani yüksek mahkemenin e, değerlendirebil-, değer, yani daha tarafsızca değerlendirebileceği bir, bir durum var, hukuki ortam var. Ancak o da Supreme Court'un önüne gelecek bir konu değil bu. Öncelikle federal hakimlerin, federal mahkemelerin bu konuyla ilgili bir takım soruşturmalar açması lazım. O da başkandan çok oğluyla ilgili. Orada da yani eldeki bu delillerin ispatlanması, bunların bir e, hani suç teşkil edecek hale gelip bir davaya dönüşmesinde de ancak yine uygulanabilecek bazı hukuki yöntemler var. Onlardan bir tanesi e, bu Hunter Biden'ın e, bir takım kadınlara ödediği ve medikal e, yani sağlıkla ilgili olduğu söylenen ama aslında e, hani paralı olarak bir ilişki için öden, ödendiği belirtilen bir otuz bin dolar var mesela. Hani buradan yola çıkılıp,
Eskortlara ödemiş, eskort kızlara paralar ödenmiş diyorlar. Ama Mustafa şunu ayırmak istiyorum.
evet evet buradan yola çıkılabilir.
Yani bunlar bu tartışmanın ötesinde pedofili konusu başlı başına bir problem değil mi? Hem Amerikan kamuoyu için hem siyaset hem yargı için. Çok hassas değil mi Amerikalılar pedofiliye karşı?
Şöyle e, Amerikalılar hassas ama yani bu hassas olan Amerikalıların şu anda gücü e, Amerika'yı yönetecek pozisyonda değil. O e, işte Trump döneminde onu elde ettiler ama e, yani biliyorsunuz şaibeli bir seçim sonrasında o pozisyonu kaybettiler. Hmm. Şimdi tekrar yeniden bir yapılanma, yeniden bir adeta halk hareketi, özellikle bu patriotlar nezdinde yeni bir halk hareketi güçlü bir şekilde geliyor ve sekiz Kasım iki bin yirmi ikide, yani önümüzdeki Kasım ayının sekizinde bir seçim olacak Amerika'da. Yani e, Temsilciler Meclisi'nin dört yüz otuz beş üyesinin tamamı değişecek. Senato'nun da yüz üyenin otuz beşi, yani üçte biri e, bu seçimle yenilenecek. Burada bir e, cumhuriyetçi hakimiyetinin olacağı hemen hemen kesin. Özellikle Temsilciler Meclisi'nde, yani bunun çok yüksek oranda bu e, demokrat e, şeyin ne derler e, oy e, sandalye sayısının e, kay, belli ölçüde kaybedilip e, Cumhuriyetçilerin öne geçeceğini söyleyebiliriz. E, Senato'da da belki bu elli elli eşitlik bozulabilir. Yani elli bir kırk dokuz, elli ikiye kırk sekiz gibi olabilir. Böyle bir beklenti var. Ondan sonra e, yani yasamanın Amerikan Kongresi'nin harekete geçmesi söz konusu olabilir. Burada diğer konu, yani işte bir pedofili suçlamasıyla yargının harekete geçmesiyle ilgili söyleyeceğim başka bir konu şu. Biliyorsunuz bir Epstein olayı yaşandı. Yani bu <clears throat> Epstein aslında bu Amerika Amerika'da belki de en çok konuşulması gereken, ki konuşuldu aslında belli çevreler tarafından da.
Evet.
Ee, ve burada bu kişinin artık hani e, saklanamayacak, ayyuka çıkmış bir takım ilişkilerinden ve bir takım başka önemli kişileri, yani hem iş dünyasından hem de politika dünyasından önemli kişileri kendine ait bir adada ağırlayıp orada da yani hani yine böyle kamuya kolayca açıklanamayacak bir takım ilişkilerin yaşandığı o, o ortam sonrasında bazı şikayetçilerin ortaya çıkıp mahkemeye başvurmasıyla Epstein tutuklanmıştı. Ama ilginç bir şekilde tutuklu olduğu New York'taki e, cezaevinde, daha doğrusu yani bu e, ana cezaevinin dışında böyle biraz daha hani e, yargılamanın devam ettiği e, insanlar için konulan özel tutuk evleri var. Orada intihar ettiği söylendi ki aslında Amerikalıların bir bölümü de buna inanmıyor doğrusu. Yani onun bir şekilde intihar ettiği süsü verilerek kaçırıldığı ve çünkü elinde yani onun bir kara kitabı tabiri caizse olduğu ve burada da çok önemli isimlerin bu adaya gidip geldiği söyleniyor. Sonra daha geçen günlerde bir iki hafta önce onun asistanı ve eski sevgilisi e, Ghislaine Maxwell, bu Robert Maxwell vardı, e, e, <clears throat> medya patronu.
Evet.
O da şaibeli bir şekilde tekneden düşerek ölmüştü yıllar önce. Onun kızı bu Ghislaine Maxwell e, tutuklandı ve yirmi sene hapse mahkum edildi.
Hı hı.
E, ve yirmi, yirmi senelik bir hapisten sonra bu işten kurtulacak gibi görünüyor. Ama o Amerika'da yine belli çevrelerde, tabii bu ana akım medyaya yansımayan konuşma da şu. Peki burada bu kişinin işlediği bir suç var ve yirmi yıllık hapse mahkum edilebilecek bir delil varsa ortada, peki bu suça konu olan kişiler nerede? Ve bu kişi sonuçta e, küçük kızları ve bazı başka e, hanımları bir takım önemli kimselere adeta e, tedarik ettiği söyleniyor. Peki o bu suçu işleyen e, sonuçta hapse mahkum oluyor da kendilerine bu tedariğin yapıldığı kişiler hakkında niye bir soruşturma açılmıyor? Çünkü Amerika'da da yargı ciddi anlamda siyasallaşmış durumda ve sadece bir hani göstermelik karar alınarak böyle önemli bir olayın üstü kapatılmaya çalışılıyor.
Evet.
Maalesef belki bu hani iki bin yirmi iki seçimleri, belki iki bin yirmi dörtteki başkanlık seçimleri sonrasında tablo değişirse kongrede o zaman bunların üstü açılabilir tekrar.
Evet. Mustafa, son olarak şunu sormak istiyorum sana. Burada Baykal'a bir kaset operasyonu yapıldı. Daha güçlü bir yer, e, gelsin yerine. Kılıçdaroğlu belki Erdoğan karşısında daha şanslı olur denilerek bir operasyon yapıldı. Bu operasyonda Biden'ı gönderip işte Kamala Harris'i başka birine aday yapıp yükselen Trump karşısında bir ön alma tedbiri olarak mı görüyorsun? Son olarak bunu sorayım sana.
Yok, öyle görmüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim, Biden ve Kamala Harris zaten
Ben de diyordum ki binlerce kilometre öteden ne güzel yayın yapıyoruz, teknoloji ne kadar gelişti ama ne olursa olsun.
Müdahale ettiler. Nazarınız değdi. Hayır, müdahale ettiler yani.
Evet, bir müdahale var. Mustafa Tanyeri tam hayati soruma cevap verecekti ama biz konuşmaya devam edelim.